Değerli sporcu kardeşlerim, sevgili koşu tutkunları. 5 dakika istirham ediyorum sizden. Bundan 9 yıl önce bir 29 Ekim sabahı yayınlanan TK ile ihraç edildik. O gün bize bir daha işe gel gelmeyin dediler. 29 yıllık öğretmenken kamu hizmetime son verildi. Sadece ben değil. Önce 150, sonra 250, sonra yapılan ilaçlarla 400 bine kadar kamu çalışanı kamudan çıkarıldı. bilinenin aksine iktidarın benimsetmeye çalıştığının aksine bir hukuk sorunu değildir. Bir zulümdür. Bugüne kadar Kayla ilaç edilenlerden 1149 kişi ağırlaşan yaşam şartlarını kaldıramayarak yaşamı son buldu. Öldü yani. Bunlardan 20 tanesi, yaklaşık 20 tanesi öldükten sonra, toprağa düştükten sonra işine iade edildi. 5 yıl bizim dosyalarımız neydi belirsiz o hal komisyonunda bekletildi. Ondan sonra da idari yargıda dışarı alabilir miyiz? İdari yargıda 4 yıldır bekletiliyor hala kamu çalışanlarının yüzde sekseni yani KHK ile ihraç edilenlerin yüzde sekseni işine iade edilmemiş. İdari yargılama usulü kanununda bir dosya tekamül ettikten sonra altı ay içinde sonlandırılır denir. Bizim dosyalarımız tekamül etmemiş midir? Neden dokuz yıldır sürüncemede bırakılıyor? Buradan Danıştay İdari Davalar Genel Kurulu'na ve Anayasa Mahkemesi'ne sesleniyorum. 1149 kişi şimdiye kadar hayatını kaybetti. Daha kaç kişinin almasını bekliyorsunuz? Bu hukuksuzluğa müdahale etmek için daha ne bekliyorsunuz? Bakın anayasal rejimlerde demokratik hukuk devletlerinde Erkler hiyerarşisi denen bir kavram var. Hükümetin, iktidarın kanun dışı, hukuk dışı eylem ve işlemlerine noter hizmeti sunan Yargıda sorumludur. Yargıda bunun hükümetin noteri haline gelmiş yargı bunun sorumluluğunu paylaşacaktır. Bunun hesabını verecektir. Biz mücadiləyə davam edəcəyik.